Vallahi normal değiller yani. Abi bir defa bak. Etkinliğe iniyoruz. 50 kişi var etkinlikte. Ya oyunum kasmıyor benim, adam vuruyorum. Ya 4 tane adam geliyor ya. Alt tarafı 4 tane adam yani. Oyun böyle hayvan gibi takılıyor. Sanki böyle bütün uçak gelmiş bizi rushlamış gibi takılıyor. Ya hileyi kullanma, gel vur canımı ye, tamam mı? Ama ben anlamıyorum aga, vallahi anlamıyorum ya.
Lan kardeş canını herkes yesin de şunun takım maçının şeyini alın.
Bu sefer niye biz indik böyle? Abo yandık. Şu evi alalım.
Marked a location.
Nereye gidiyorsun sen? Çok yakın adam var ha. Kilini çektim. Karşı duvarda
Marked a
Sıkıntı
adam var.
location.
yok kanka.
Ananı, adam duvarda.
İt ya.
Kimse var mı abi?
Burada mı? Var var. Karşında var. Bu binalarda yok ama.
İşaret at abi, çatısına falan at.
Bak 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 nasıl bakıyor bak. Çakal ya. Yunus oraya atlama, orada 2-3 kişi var gülüm.
Enemies ahead!
Tarafta
Ya sana diyorum ya. Senin taraf.
Baba adam beni görmüyor ama hadi lan bir göster.
İzliyordur ya.
Ya bu 4x benim ayarlı değil ki ya.
Gördüm.
Ya botu vuramadın ya.
Diğerini de gördüm.
Benim 4x ayarlı değil ki ya.
Ben biraz bak.
Bak bak sen. Yatıyorlar evlerde. Nereye kaybolacak? Başka bir şey yapmaz yani. Bir saat yatarlar orada.
Aleykümselam.
Gördün mü? Yatıyorlar.
Sövünce de sövdü oluyor. Hani göremiyorum da Allah'ın işsizi.
O seni görüyor ama.
Nereden nasıl vuruyorsun? Sarı.
Çatıda büyük ihtimalle ya.
Yok canım, orada kim vurdu bana ya?
Hastaneden mi atmışlar? Bak be bayılmadı.
Lan bir açıkta dursa var ya.
Çatıda vardı şurada da.
Enemies ahead!
Adam ne biçim vuruyor ya? Baba baba.
Çekmesi bu kadar hasar vurması imkansız.
M4 ile bayıyor beni tek tek. 3 mermide ben bayıldım. Kaskım parçaladı bak. Üçü de kafaya geldi.
<laughs> Ayı oğlu ayı.
Sana mı sıkıyor?
Ne? Bu mallar bizi rushlasaydı iyiydi.
Oğlum o adam hile gibi sıkıyor ha.
Evet. Duvardan daha demin de beni baydı.
Kaç kişi onlar?
Sen
Lan ne yapıyorsun? Yatma.
Göster göster.
Manyak.
Baba bu ne ya?
O hiledir ya. Çok fena sıkıyor çünkü. Yunus dikkat et abi.
Aa!
Bak ikinci evde.
Gördüm gördüm.
Aga ikinci evde camda bak.
Yo yo, bir tanesi köşede.
Gördün, ikisi de orada.
Bende bak var ya. Gördüm.
Köşe duvarda. Köşe duvarda.
Gördüm.
Bunlar kaç kişi ya?
3 kişiler.
Baba kapıyı da kapattı. Yat orada.
Biliyorum biliyorum, geliyorum.
Yunus abim önündeki ev 2.
Aha dur dur dur. Beni bilmiyorlar. Beni bilmiyorlar. Şimdi gelecek o gerizekalı bak.
Koşsalar iyi olur. Bana koşsalar.
Sana koşmazlar. Beni dinle, şu önündeki duvara git hemen.
Helal dur.
Ya benim çıkacağım yere ateş ediyor adam ya. Böyle bir şey yok.
O Legolas hile bak, ben sana söyleyeyim.
Neyse ondan da baygını var. Evet.
Yunus kaykayla Mehmet abine geç.
Geçemez ki. Adam basıyor beni. Yunus adam geldi.
Abim direkt git ona. Bu adam auto aim'li ya.
Bitir şunu Yunus ya.
Bak bu adam auto aim'li. Vallahi bu adam auto aim'li bak.
Dur bakayım. Rakibi izle çıkacak mı bakalım dur.
Yok, auto aim'li bu. Hiç uğraşmayın.
Yo bildirecektim de ondan dedim ya. Neyse çıkarken biliyorum.
Ben bildirdim ya.
Adam bir de mermisi bitmedi fark ettin mi?
Sana atışını izledim bu adamın da, adam auto aim gibi sıkıyor ya. Hiç kaçmıyor mermisi. Bu oyunda böyle oynayışlar yok yani. Legolas'ın yaptığı atışı kimse yapamaz yani bu oyunda.